Bir zamanlar yanımdaydın, şimdi başkasundasın. Ellerimi tutarken hiç mi utanmamıştun? Oysaki sözlerine çok kanmıştım. Bıraktun beni, yaktun yüreğimi. Gözlerine doya doya, oysa bakamadım. Bıraktın beni, yaktın yüreğimi. Söz gözlerine doya doya, oysa bakamadım. Caddelerde yürürdük, meydanlarda gezerdik, dalgalanıp uçardık. Gel etme sen de yarım. Caddelerde yürürdük, meydanlarda gezerdik, dalgalanıp uçardık. Gel etme sen de yarım. Boşuna mı dediklerin, söz vermiştin unuttun mu? Söz vermiştin unuttun mu? Söz vermiştin unuttun mu? Caddelerde yürürdük, meydanlarda gezerdik, dalgalanıp uçardık. Gel etme sen de yarım. Boşuna mı dediklerin, söz vermiştin unuttun mu? Söz vermiştin unuttun mu? Söz vermiştin unuttun mu?